Hepinize selam arkadaşlar, ben Anka. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de yeni harita olan Livik'e e, girmiş bulunmaktayım. Midstein'de bir çatıya atladık şöyle. Adam darlayacağız. Ama inşallah silah bulabilirsek. Yarışmacımız Yaşar ilerliyor. Yaşar mükemmel bir atlayış. Of. Sen ne var ya, herkesi deler geçerim ben, biliyorsun değil mi? Ama sen ne var ya, sen bir efsanesin ya. Ya sen var ya ya. Tamam. Harita elli kişi inmişti. Şimdi kırk sekiz kaldı. Çok iyi ya. Ne iyisi oğlum. Kill gitti kill. Deliriyorum kendi kendime. Darlandım. Çatıdan darlamak. Ayıp ayıp. İnsanları bu şekilde bu şekilde yapamazsın. Tamam mı? Sen benim bombamın... Bekle dur ya. Çatıya geri çıkacağım nasıl olsa. Çekiyoruz M dördü, tamam mı baba? Çatıdayız. Adam buraya atlamıştı. Ben seni bir görsem var ya. Uhu. Neler neler yapacağım da daha görmedik. Çıksan ortalığa. Hadi bakayım. Yavru kurt neredesin? Benzinli atlamıştı, hatırlıyorum. Yavru kurdumuz. Ama bu şekilde de saklanarak oynanmaz ki bu oyun. Smoke da alalım. Yok, ben ortalığa çıkacağım. Ananı satayım, oha. Ee, dur bakayım. Çık bakayım sen. Çıksan oğlum. Çık lan. Çık bakayım. Ya oğlum ya, ne biçim saklanıyorsun sen? Utanmaz, arlanmaz. Bak can da basıyor bak. Allah Allah. Sanıyor ki ben seni unuttum. Tabi tabi. Oğlum ikisine de dört x ne yaptın? Tamam hadi bir. Sırf senin o güzel hatırın için. Sırf senin o güzel hatırın için bak. Yoksa arada hiçbir şey yok bak başka. Sen o o silahı sıkmasaydın ecelin gelmeyecekti, anladın mı? Şimdi geliyorum seni. Sen utanmıyor musun lan milleti öyle darlamaya? Dua edelim de takım arkadaşın olmasın. Nereden yukarı çıkıyor? Buradan mı? Hop, dikkat etmemiz gerekiyor. Ananı satayım, oha. Üst katta adam var.
Bir aptal daha. Arap Arap. Şu an yerimi söylüyor ona. Elbap Elbap Suri. Nerede benim canım adam? Oğlum siz... Ee, bak bak ses. Harita bile diyor ses var diyor. Up. Üçüncü seviye çanta. Oo geber. Ama senin naaşını nereden alacağız biz onu bilemedim. İkisi yan yana ölmüş vay. Kıyamam, çok üzüldüm. Arkadaşlar küçük bir harita olduğu için tabii ki de. Üstümüzde pompalı fişeği de var sanırım. Aynen. Harita küçük olduğu için böyle e, bol bol veriyor her şeyi. Ben bir de şöyle...
Enemies ahead!
Heh, ne oldu? E, böyle küçük bir yerden ikileşte çıkmak kötü oldu ya. Ben şöyle zaten uçağın kenarında diye atlamıştım buraya. En azından şöyle bir iki tane daha adam vursaydık iyi olurdu. Keşke One Man Squad girseydim, daha eğlenceli olurdu da. Neyse. Hop. Sesi duydum. Hemen geliyorum. Yalnız bu tehlikeli biraz. Oğlum hemen birbirinizi yemeyin. O kadar çabuk ölmeyin. En az iki kişi zaten düşman olan. Biz de dağdan darlayacağız bunları. Bak bak bak. Utanmıyor musun? Ayıp ayıp günah. Orada kafa mı gördüm ben? Yok. Neredesin sen? Konum ver bana. Lan bot. Yok bot değil bu. Takım arkadaşı var. Ee? Bir an var ya gidiyoruz diye korktum ha. Ee, bu oradan gelmiş. Kimsen yok mu lan senin? Kimsesiz misin? U A Z var orada, alsam mı ki? Ne, orada adam mı var? Yok. Bak uzaktan geliyor ama uzak değil aslında, yakın. Ee, yeni arabayı gördümdür. Ee.
Neyse bir durdurayım arkadaşlar. Aksiyon olduğunda devam ederiz. Bu arada görüyorsunuz yeni araçta böyle. E, bilerek yeni silahlar M K on dört çok iyi arkadaşlar. Yani sekmeden vurabilirsiniz eğer e, eklentilerini bulduysanız. Bu arada bir de Waterfall'a gideyim ama herkes öğrendi artık yerini. Gitmenin bir anlamı kalmadı. Ayak sesi duydum. Oha! Oğlum headshot'a da ölmezsin ya. Sen onu benim araca sıkarken düşünecektin yavrum. Loot'una bile bakmam, çeker giderim, bırakırım seni o rezaletliğine. Yani şu an aa bizim takım arkadaşı öldü. Anam. Allah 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 Allah. Ne oldu? Olay var. Ciddi. Dağın arkasına saklanmışsınız. Karşı dağdan mı darlıyorlar? Ne yapıyorsunuz? Ananı satayım çüş. Şu yakın yerleşim yerinde olay var. Ama nasıl olay? Ananı satayım, adamı gördüm lan. Bak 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 bak. Ya ama ayıp lan. Lan ben sıktım o kadar headshot için. Yakışık aldım mı lan? Bak hala bak. Temizden iki kill gidiyor. Bunlar haricinde sanki ses aldım gibi de. Adam orada ne yapıyorsun lan sen? Utanmaz. Sürünüyor mu şerefsiz? Oha! Silah çok seri abi. Öldür geri zekalı, geri zekalı sığır. Salak ya, maçı verdi ya. Kurban olam Allah rızası için gör beni de kurtar.
Marked a location.
Gel beni kurtar Allah rızası için, teke tek dalma. Aptal gel gel. Öyle gel. Benli gel benle. Helal sana, hadi kurtar beni lütfen. Kurtar beni kurtar. Anında basacağım. Bakayım sağ solumuza.
Ya anladım adam. Ben biraz eşeklik yaptım. Hemen dağın arkasındalar, merak etme. Vuracağız onları. Vuracağız. Aldığımız bombaların hakkını verelim. Tut bakayım. Yok yok, şu dağın arkasında dağın. Bence bir yere gitmene gerek yok. Dağ dediğim de tepenin arkasında ya. Oha. Yakın temas. E bunlar burada değilse neredeler? Burası zaten mezarlık. Bak Kar doksan sekiz sesi geliyor. Çağrı alamet değil. E buradan adam sesi geliyordu. Ama hadi gidelim de. dört x scope var ya, iğrenç. Ulan yok mu böyle düzgün bir şey? Ben niye M dördü kullanmıyorsam? İki kişi kaldı. ikiye iki güzel bir maç olacak. Bu arada pingim çok yüksekmiş. Arkada oyun indiriyorum ondandır. Bakma bakma. Aptallık yaptın, bakma. Aferin lan. İyi ki bakmışız. <laughs> A V M buna çıktı herhalde. Güzelim A V M gitti. Groza'yı mı aldın? Aptal. Gel gidelim gel. Arkadaşlar alanı buraya verdi. Onun için de buralarda takılacağız. Ben en ufak bir olay gördüğüm zaman onu uzatayım. Evet gördüm. Yolluk yolluk. Orada kal lan. Ah be, son kill alamadık. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayınız. İyi günler dilerim. Hoşçakalın.